Arkadaşlar, günün sorusu gelsin. Günün sorusu, sıcağı çok seven biri olarak maalesef bunalıyoruz. Ben de Türkiye'de yoğun bir sıcak hava dalgası var. Bu zor şartlarda çalışıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. İnşallah Cuma hürmetine emeklerinizin karşılığını alırsınız. Ben de bunu aktüelite güncellik ilkesini baz alarak soru haline getirmeye çalışmıştım. Önceki sorum bu. Öğrencilere zihin haritası tekniğini uygulatarak küresel ısınmanın etkilerine özgün çözüm bulmalarını isteyen Onur öğretmeniz. Şimdi zihin haritasında yaratıcılık, hayal gücü var. Bir konu hakkında farklı fikirleri ortaya koyuyoruz. Ortada ana kavram, etrafını dairesel bir düzenle yazıp çizip boyayıp ilişkilendiriyoruz. Burada özgün ifadesi çok önemli. Zihin haritasında da özgünlük, yaratıcılık var. Dolayısıyla yeni bir şey, somut bir ürün ya da soyut bir düşünce, yeni bir şey ortaya koyuyorsak bu kesinlikle yaratıcı düşünce olur. Daha sonra ise küresel ısınma konusunu tartıştırarak insanoğlunun yapmış olduğu hataları tespit etmelerini ve hatalardan ders çıkarmaları için işte yapılması gerekenleri ortaya koymaya çalışıyor. Hata yapıyorsak, hatalardan ders çıkarıyorsak, geçmiş tecrübelerimiz önemliyse bu da yansıtıcı düşüncedir. Sorumuzun cevabı A, yaratıcı ve yansıtıcı düşüncedir. Unutmayın, yaratıcı düşüncede yeni, farklı, orijinal, özgün bir şey ortaya konur. Yansıtıcı düşüncede de öz değerlendirme, öz düzenleme vardır. Ama geçmiş hatalardan, geçmiş tecrübelerden ders çıkarma vardır. Günün sorusuyla yine beraber olacağız. Başka bir günün sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.